3, 2, 1 ve yılbaşı. Ne? Abi.
Kariyerime ve hayatıma artık seninle devam edemem Nejat.
Allah Allah. Benim bundan neyim eksik?
Onun arabası var.
Başka?
Yatı var.
Başka?
Katı var.
Bunu bırak beni al.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Tadı kaldı, tuzu kaldı.
Gençlik nereye gidecek?
Gençlik, yani bizdeki nesil normaldi. Bizden sonraki nesilleri ben bilmiyorum nasıl olacak. Hani dönem değişiyor, pahalılaşıyor, her gün farklı şeyler oluyor.
Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım.
Şiddet uyguluyor. Küfürler ediyor. Ne yapacağımı bilemedim, size geldim. Ne olur yardım edin.
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını?
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok, abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Oluyor. Gördüğünüz gibi sallanıyor.
Anne.
Anne deprem oluyor.
Namaz kıldım oğlum, ben hiç fark etmedim.
Anne lambaya bir bakarsan fark edeceksin. Kaç kaç kaç. Anne koş.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle abla.
Benim oğlum, 15 yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Hayırlı olsun ülkemize.
Tenini oynatıyor. Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o belini sarsan.
www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.